Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere adenozin trifosfat yani A T P'yi anlatacağım. Şimdi bunlar arkadaşlar tüm canlılar tarafından hem üretilir hem de tüketilir. Yapısına bakacak olursak bunlar bakın bir adenin ve ribozdan oluşan kısmına adenozin diyoruz. Kalemimizi açalım. Bir adenin ve bir ribozdan oluşan kısmına adenozin deniliyor. Bakın zaten adenozin trifosfat. Ne diyoruz o zaman? Adenozin ve bir fosfat grubundan oluşuyorsa ki aralarındaki ester bağı ve glikozit bağını da görmek lazım. Adenin ile riboz arasında glikozit bağı vardır. Riboz ile pentoz arasında da ise ester bağı dediğimiz bağlarımız vardır. O zaman adenin, riboz ve bir fosfat molekülünden oluşuyorsa buna A M P yani adenozin monofosfat denilir. Peki o zaman adenin, riboz ve iki fosfattan oluşuyorsa, iki fosfat oluşuyorsa aralarında da yüksek enerjili fosfat bağları bulunur. Ve buna da adenozin difosfat yani A D P denilir. üç fosfat molekülü bulunuyorsa şu şekilde yine aralarında bunların yüksek enerjili fosfat bağları bulunmakta ve buna da adenozin trifosfat dediğimiz A T P'miz üretilmektedir. A T P'den ise mesela üç fosfattan birini çıkardığımızda A D P'miz kalır. Bir fosfat eklediğimiz ise A T P oluşmaktadır. Bunların genel özelliklerinden bahsedecek olursak bunlar tüm canlılar tarafından sentezlenebilir. A T P enerji depoları ancak kendisi hücrede depo edilemez arkadaşlar. Mesela A T P depolanamaz dedik ya. Mesela çok alıp işte çok nefes aldım ben, işte biraz dur, nefesimi tutabilirim gibi düşüncesinde olamayız. Çok nefes aldık diye bunu depo ettik anlamına gelmez ve nefesimizi de tutamayız. Biz solup alıp, alıp verdikçe A T P'miz Ee, üretilmeye ve kullanılmaya devam etmektedir. A T P hücreler arası boşluklara çıkamaz. Hücre içinde sentezlenir ve hücre içinde de harcanır. Her hücre A T P'sini kendi üretir. Mesela benim karaciğerde işte A T P enerjiye ihtiyacım var. Gideyim de mideden ya da böbreğimden enerji alayım geleyim diyemeyiz arkadaşlar. E, yapısında iki tane yüksek enerjili fosfat bağı bulunur. Bu fosfat bağlarının kopmasıyla açığa çıkan enerji hücrelerdeki metabolik olaylarda kullanılır. Yani bizim A D P dediğimiz yapı metabolik olaylarda kullanılır. Hücrede A D P'ye bir fosfat grubunun eklenmesi sonucu A T P sentezlenir. Bu olaya da fosforilizasyon denir. Enerji harcanarak gerçekleştiği için de endergonik bir tepkimedir. A T P'den su ve A T P az enzimi aracılığı ile bir fosfat bağının kopması ile tekrar A D P oluşur. Bu olaya A T P yıkımı, defosforilizasyon denir. Bunda enerji açığa çıktığı için egzergonik tepkimedir. Laboratuvar ortamlarında bir mol A T P'nin hidrolizi ile yedi bin üç yüz kalorilik bir enerji açığa çıkar arkadaşlar. A D P'den bir fosfat daha ayrılmasıyla adenozin monofosfat yani A M P oluşur arkadaşlar. Fosforilizasyon ve defosforilizasyon olayları canlı hücrelerde ortak özelliktir. Çalışan bir kas hücresinde saniyede on milyon A T P tüketilir ve yeniden oluşturulur. Şimdi, e, A T P'nin oluşum kısmını inceleyecek olursak bakın arkadaşlar. Diyelim ki bizim A T P'miz var, tamam mı? Biz bunu harcıyoruz. O zaman harcayınca bir fosfat molekülümüz kopmuş oluyor. Peki o, hocam bunları nasıl harcıyoruz? Ne ile harcıyoruz? Mesela aktivasyon enerjisinde, biyosentez reaksiyonlarında, aktif taşımada, harekette, kasılmalarda, sinirsel iletim ve dönüşümlerde, ısılarda biz A T P harcarız. A T P harcadığımızda bir fosfat, yani bir tane enerji molekülümüz, fosfatımız kopmuş olduğunda A D P'ye dönüşür. A D P molekülü ne olacak tekrardan? Solunum ile, oksijenli ve oksijensiz solunum ile bir fosfat molekülünü ekleyecek ve tekrardan enerjimiz A T P oluşmuş olacak arkadaşlar. Yapısındaki beş karbonlu şeker pentoz olan ribozun benzerliğinden dolayı A T P daha çok R N A'ya benzer benzerlik bakımından. A T P, R N A ve D N A moleküllerinin benzerliklerinden bahsedecek de olursak, mesela adenin organik bazı bulunması, hepsi her üçünde de organik fosfat grubu bulunması, glikozit bağı bulunması, ester, şeker, fosfat gibi bağ bulunması, beş karbonlu şeker bulunması, Protein yani amino asit, peptit bağ ve yağ bulunmaması bunların ortak özelliklerindendir. Zaten ileriki konumuzda nükleik asitlerden yani D N A ve R N A'dan da bahsettiğimizde bunları daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.